Topun olduğu yer topun olduğu yer bizim için pozisyon dizilmemizin en önemli sebebi topun olduğu yer İki, saha kaygan olduğuna göre vurduğumuz topları bize vurulan topları defans orta saha iyi takip kaygan saha çünkü ve vurmaktan çekilmeyin tam tersi topa vurmalarına da müsaade etmeyin mesafe tanımaksınız zaten düşüncemiz, size aktardıklarımız buraya geçtikten itibaren bizim sahaya hiçbir boş alan ve boş adam bırakmama. Bugün kaç dakika oynarsanız oynayın. Ama birinci dakikadan itibaren 10 kişi oynamamız kafalar dahil hariç on kişi oynamamız çok önemli. Okan ve Ümit. Topan atmak yok. Tehlikeli bölgede Suat'ın adamı belli. Ve top oynayacağız. Size bir daha söylüyorum. En iyi defans yapmak, defans yapma oyunu oynamaktır. Oynamaktır. Ters toplarımızı unutmayın. Ara toplarına koşanları. Hiç. Düşünmek sizin Suat. Yeri dörtlüyle beraber desteğimiz düşünmek sizin. Hemen Ümit. Burada tek şey kaldı. Sizin oynamanız. Bir dünyanın seyredeceği sizin oynamanız. Başlarken çok iyi başlıyoruz. Hiç rizik yok. Yok. Offside taktiği diye bir şey yok. Ka kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız. Oynadınız. Oyun disiplinini bozmak yok. Şartlar ne olsa olsun. Atarız yeriz. Ve de bazı arkadaşlarım için bir şey söyledim. söyledim. Pötü, Pötü çok konuşur. Dirsek atar, konuşur. Hadi Rahat gel. Atap olmak yok. Gel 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 gel. Evet evet. Herkes gelsin, Hadi. Hadi hadi. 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 hadi, hadi. hadi Rapid maçıyla başladık. Size hep bir şeyler söyledik. Dedik ki arkadaş biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah aşkına olsun ki aslan gibi bir periyot çizdiniz. Aslan gibi top Bugün 17 mi? 18 mi? 17 17. Avrupa Kupası maçımıza çıkıyoruz. Ve bunun 17. adı da final. Yine söylüyorum. Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah Allah Allah! Allah!